Merhaba, günaydın. Bugün dünden devam ederek Romalılar 9. bölüme devam edeceğiz. Romalılar 8. bölümün sonunda Pavlus, kimsenin beni Tanrı'nın sevgisinden ayıramayacağını söyledi. Romalılar 8. bölüm 39. ayete bakalım. Ne yükseklik, ne derinlik, ne de yaratılmış başka bir şey bizi Rabbimiz Mesih İsa'da olan Tanrı sevgisinden ayırmaya yetecektir. Başka bir deyişle Tanrı halkı kurtulduktan sonra onu asla terk etmeyecektir. Romalılar bölümünün ikinci kısmı 9. 10. ve 11. bölümler Yahudilerin kurtuluşuna ve Tanrı'nın egemenliğine ayrılmıştır. Pavlus, Yahudi halkının kurtuluşunu vaaz ederken egemenlik teorisini, Tanrı'nın tarihi nasıl yönettiğini ve geliştirdiğini gösterir. Asıl konuyu özetlemek gerekirse de Tanrı doğuştan Yahudi veya Hristiyan olan Tanrı'nın halkını asla terk etmez ve onlar kurtulurlar. Bu elçi Havari Pavlus'un bugünkü metindeki itirafının özetidir. Pavlus 4. ve 5. ayetlerde ilk olarak İsrail ulusuna verdiği dinsel ayrıcalıkları listeler. 4. ve 5. ayetlere bakalım. Evlatlığa kabul edilenler, Tanrı'nın yüceliğini görenler onlardır. Antlaşmalar, buyurulan kutsal yasa, tapınma düzeni, vaatler onlarındır. Büyük atalar onların atalarıdır. Mesih de bedence onlardandır. O, her şeyin üzerinde hüküm süren, sonsuza dek övülecek Tanrı'dır. Amin. Hangi ayrıcalıkları listelediniz? Tanrı, İsrail ulusunu evlat edindi. Başından beri İsrail ulusu Tanrı'nın seçilmiş halkı değildi ama Tanrı daha sonra onları evlat edindi. Tanrı, İsraillilere sadece yüceliğini göstermekle kalmadı. Aynı zamanda bir antlaşma da yaptı ve yasayı verdi. Bize her şeye gücü yetene ve yaşayan Tanrı'ya ibadet ayrıcalığını verdi, birçok bereket vaadini verdi de. Buna ek olarak Mesih beden olarak da Yahudi halkı aracılığıyla geldi. Eğer Tanrı İsraillilere bu kadar ilerlemeleri için bu kadar büyük bir nimet vermiş olsaydı, onları tamamen terk eder miydi? Havari Pavlus öyle olmadığını söylüyor. Şimdiye kadar İsrail ulusunun tarihinde Tanrı'nın takdiri, ilahi vaadi değişmedi.
6. ayet ve devamında dini antlaşmalara atıfta bulunulur. Tanrı halkımızla bir antlaşma yaptı. Bu ulusu seçti ve onlara Mesih'i verdi ve onlara Tanrı onları büyümeleri için vaat verdi. Bu vaat şimdiki İsrail ulusunun itaatsizliği nedeniyle iptal mi edilecek? Cevap hayırdır. 13. ayete bakalım. Yazılmış olduğu gibi Yakup'u sevdim, Esav'tan ise nefret ettim. İki ilahiyatçı tartışmalarına bu pasajla başladı. Bir ilahiyatçı, anlamıyorum. Tanrı Esav doğmadan önce bile ondan nasıl nefret edebilirdi? Ben anlayamıyorum deyince başka bir ilahiyatçı, sen anlamıyorsun ama ben bir sonraki kısmı, yani Tanrı'nın Yakup'u sevdiğini anlayamıyorum dedi. Baylar ve bayanlar, İncil'deki Yakup'un hayatına bakın. Sevilmeyi hak eden bir şey yaptı mı? Tanrı'nın babası doğmadan önce bile yalan söyleyen, onu aldatan ve hatta aldatan Yakup'u sevmesi ne anlama gelir? Her şeyden önce açık olmama izin verin. Bu Yakup, Esav veya bireylerle ilgili değil. Bu bağlam boyunca İsrail ulusunun temsilcisi olarak Yakup'tan ve Edom'un ulusunun temsilcisi olarak Esav'tan bahsediyoruz. Başka bir önemli gerçek de Tanrı'nın Esav'ı hiçbir zaman lanetlememiş olmasıdır. Yaratılış kitabında Tanrı Esav'ı kutsar. Elbette Tanrı'nın Mesih'i Yakup'un soyundan geldiği ve onu özel bir şekilde kullandığı doğrudur. Yine de Tanrı Esav'ı lanetlemedi ya da onu terk etmedi. Peki bu bağlamda nefret ve sevgi kelimelerini nasıl anlayabiliriz? Bu, İbranilerin sözde dil bilgisel ve şiirsel bağlamını anlamadan anlaşılamaz. Bunu anlamamıza yardımcı olmak için size İncil'den başka bir örnek vereyim. İsa öğrencilik doktrini öğrettiğinde babanızdan, annenizden, kardeşinizden, karınızdan veya kendi hayatınızdan nefret etmedikçe benim öğrencim olamazsınız dedi. Bu sözleri okuyup anne babanızdan, kardeşlerinizden, eşlerinizden ve kendi hayatlarınızdan gerçekten nefret ediyor musunuz?
İsa'nın kastettiği bu değildi. İbraniler genellikle iki karşıt kelime kullanırlar. Bu da vurgulamaya çalıştıkları tek kelimeyi vurgulamak için göreceli zıtlıklar kullandıkları anlamlarına gelir. Bir kişi İsa'nın öğrencisi olduğunda onun en yüce sevgisi Mesih'te olmalıdır. Şimdi eğer en çok İsa'yı seviyorsam bu benim için anne, babamın, kardeşlerimin, karımın ve çocuklarımın sevgisinin sadece nispeten sevgi dolu olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla bu, onun Esav'tan kelimenin tam anlamıyla nefret ettiği veya Edom'un oğullarından nefret ettiği anlamına gelmez. Bununla birlikte Tanrı'nın özellikle Yakup'un soyunu ve İsrail oğullarını kullanmak için bir planı vardı. Bu onlar daha doğmadan önceydi. Baylar ve bayanlar, Havari Pavlus neden şimdi bundan bahsediyor? Pavlus'un zamanında Yahudilerin çoğu müjdeyi reddetti. Aksine Mesih'i çarmıha gerdiler. Bu tür davranışlara bakarsak, İsrail oğulları kurtulabilir mi? Hayır, daha ziyade lanetlenmeyi hak ediyorlar. Ancak onlar doğmadan önce bile, İsrail ulusunun oluşumundan önce bile Tanrı bu insanları Tanrı'nın kurtuluş işi için özel olarak seçti. Bu nedenle insanlar iyi olsun ya da olmasın, Tanrı bu insanları kullanmaya devam edecektir. Sonra bu halkın inançsızlığına rağmen bununla birlikte Tanrı'nın bu halk için yönetim planı ve planı bitmedi. Havari Pavlus şöyle diyor: Şimdiye kadar halkıma müdahale eden ve ilahi olarak müdahale eden Tanrı'nın halkımın inançsızlığına rağmen nihayet bir gün bu ulusta müjdenin görkemini ortaya çıkaracağına ve bize büyük kurtuluş işini yeniden vereceğine inanıyorum. Bu Pavlus'un ulusun kurtuluşuna olan inancının itiraf etmesidir. Ama sorun şu ki sen ve ben İsrailli değiliz. Ulusal tarihimiz hakkında hangi inancı savunmalıyız? Pavlus'un sevgili ulusuna karşı ilan ettiği aynı ve aynı iman itirafının kendi halkımızla da mümkün olduğuna inanıyorum.
Bunun Türk topraklarındaki insanlar için Allah'ın bir takdiri olduğuna inanıyorum. Bu topraklar özel topraklardır. Eski ahitte çeşitli yerler burada yer almaktadır. Aden'in kökenine inanılan yer, Ağrı Dağı'nın Nuh'un gemisinin olduğu yer, inancın babası İbrahim'in yaşadığı yer vesaire. Ve Yeni Ahit'te Yahudi olmayan ilk kilise olan Antakya'dan Pavlus'un memleketi Soma'ya, Pavlus'un misyonerlik yolculuğuna, Petrus'un hizmetine, Yuhanna'nın hizmetine, Luka'nın hizmetine, Andreas'ın hizmetine kadar. Yeni Ahit bugün yaşadığımız Türkiye topraklarını unutmaz. Sadece bu da değil. Erken Hristiyanlık döneminden Bizans İmparatorluğu'nun çöküşüne kadar bu topraklar müjdenin ülkesiydi, İncil'in ülkesiydi. Etnik olarak Türklerle birlikte Rumların, Ermenilerin, Süryanilerin, kısaca Hristiyanların yaşadığı bir topraktır. Peki Tanrı bu dünyayı unutacak mı? Tanrı'nın bu dünyada yaşayan tüm insanların kendisine dönmesini arzuladığına inanıyorum. Bugün bu dünyadaki insanlar için dua edersek kesinlikle İsa'ya inanacaklar. Sizin de Havari Pavlus gibi hissetmenizi ve Tanrı'nın Türk topraklarımız ve bu ulus için büyük kurtuluş planının gerçekleşeceğine inanmanızı istiyoruz.